Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yeni bir YouTubers Life bölümüyle birlikteyiz. Neden bu ekrandayım? Farkındaysanız arkadaşlar artık oyun Türkçe. Neden önceden Türkçe yapmadım? Çünkü resmen Türkçeyi desteklemiyordu. Artık kendi menüsünden resmi bir biçimde Türkçe desteklemeye başladı. Geciktiler ya aslında, daha erken ekleseler iyiydi. Buradan kayıtlı oyun yükle diyelim. Bizim Atari Girl'ü açalım, devam edelim. Bizim Atari Girl'ümüz gittikçe zenginleşiyor, gittikçe popülerleşiyor. Kaç bin abone? 30, 31 bin abone olmuş, 32 bin olmuş. Güzel. Şimdi bir taraftan bu yükleniyor. En son bunu yapmıştık. Kaldığımız yerde bıraktım. <laughs> Gerçi yok. Hemen kaydım bittikten hemen sonra böyle bir tane video başlatmıştım. Birkaç arkadaş şey demişti. Gidip çalıştırsam mı bunu ya bu arada? Sen git bir çalış ya. Biraz para kazan. Gerçi 600 dolarımız var. Zenginiz ama bir 4 saatlik gitsin. Bir şeyler yapsın. Boş durmasın yani. Yorgun falan da değil. Uyutacaktım da o yorgun değil. Ayakkabıcıda mı çalışacaksın? İyi çalış bakalım. Türkçe olunca da çok güzel oluyor lan ayakkabıcı. <laughs> Dediğim gibiyim. Evet, ödüllerimizi alalım. 40k XP verdi. 59k XP verdi. Buralarda başka bir şey yok. Teknik yorum ne lan? Yeni bir kart kazandın. İyi, tamam. Evet kazandım, tamam. Aktif kartlar, kullanılabilir kartlar. Bunları kullanabiliyormuşuz. İyi. Ha, bir şey gördüm orada, bir saniye. Ha, bu yeni geldi diyor, burada işaret vardı. Okey, yüklendi. Çok dislike var lan. Çok dislike var. Bu arada elimdeki eski oyunları satabiliyorum demiştiniz ya. Yeni bir oyun alayım bu arada bir tane. PC World Tech Clothing Super Amazon. Nelere satabiliyorum? Mesela elimdekileri nasıl satarım? Bunları bence o bende daha açık değil ya. O market bende açık değil arkadaşlar. Ben bilgisayardan kalktı. Halen tıkır tıkır klavye <laughs> sesi geliyor. Duydunuz mu? Yükselt. Yeni oyun videosu. Aa, popülerlik. Bir bakayım oyunların popülerliği nasıl? 82'de. Bu kötü. Baya kötü. Baya kötü. Baya kötü. Bunların hiçbiri çekilmez. O yüzden anca bu 82'yi çekeriz. Bir tane daha bir gameplay çekim arkadaşlar. Videoyu başlat. Standart ayarlara gel. Buralar niye böyle olmuş? Çift yönlü, tek yönlü. Yönlendirme seç. Yönlendirme ne ya? Tek yönlü. Toplam cihaz gücü falan filan. İstasyonun bir tane var zaten. Düşük çözünürlük. Yalnız şu çözünürlüğü nasıl arttırırım ya? Çözünürlüğü nasıl arttırırım? Yüksek çözünürlüklü. Ha, kamera bu. Ben yüksek çözünürlüklü almamış mıydım kamerayı? Allah Allah. Biraz alışveriş yapayım ya bu videodan sonra. Yeni oyun alayım. Bir tane kamera alayım. Paramız çok zaten. 638 dolarımız var.
Müzikli giriş, dans ederek selamlama, müzikli oluversin. Tamamen burayı full dolduralım. Alaycı yorum, ciddi yorum, komik yorum. Tamam, komik yorum olsun. Güzel. Profesyonel yorum, mutlu ifade. Tamam, mutlu olsun. Bu arada ne kadar doğal geliyor. Önceden de hep Türkçe Türkçe söylüyordum ya, İngilizce görünüyordu ama. Komik olmayan yorum, konu dışı yorum. Konu dışı oluversin, biraz konuşsun. Şarkılı yorum, profesyonel. Tamam. <laughs> Şarkılı olsun. Değişik olacak. El sallayarak. Hoşça kal. Bu arada bu puanları tam kullanmadım. Değil mi? Bunları tamamen kullanma hakkım var. Daha verimli bir biçimde kullanmam gerekiyor. Orayı tam öğrenmem gerekiyor. Şöyle yapalım abi. Bir arkadaştan istek. Tamam ya. Yeterince zaman yok diye beni görmezden geldin. Peki ben senin profesyonelliğini arkadaşlarıma anlatacağım. Aa, bize oyun yollamıştı. Çekmedik. Ona mı diyor? Biz onun oyununu çekmiştik aslında ya. Çekmemiş miydik? Çekmiştik. Oo, bilgisayar bozuldu. Pat pat. Güzel. Bunda yeni seviye oldu. Tamirci. Gel tamirci gel. Yine tamirciye gitti. Alışveriş yapabiliyor muyum? Bilgisayar çalışıyor. Zaten çalışmasa şaşardık. 33.000 abonem oldu. Şimdi bir şeyler mi okusam? Bir şeyler okumadan önce yemek yiyeyim. Gel. Gel yemek ye. Salata mı yiyeceğim? Ne var? Neler var? Salata bir tane kalmış. Nem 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 nem. <laughs> Okey. Bir de su iç. Tamam, böyle full dolduralım senin buraya. Yemek ye. Çevirinizi yiyeyim sizin. Emir kipli. <laughs> Ya yemek yiyor diye niye çevirmezsin ki ona, değil mi? Uyumadan önce bir alışveriş yapalım. Kamera alacağım dedim. Yeni oyun alacağım dedim. Yelek eşyasını asla popülerliğimiz artan. Birisi kapıya geldi de vazgeçtim, açmadım. Şimdi popüler bir oyun seçelim. Bu bayağı, bunu zaten var bende ya. Ha, Fighter uçak oyunu. Bu olur. PC oyun. Bu ne? 12 dolar. Bir de bu da bayağı popüler bir şeymiş. Alalım. Bir de bunları önce bir satın al yapalım. Okey. Ondan sonra ya kalkmasan oradan olmaz sanki. Bir de şey istiyorum. PC bu. Yüksek çözünürlüklü kamera. Kameranın çözünürlüğünü arttıracağız abi. Arttıracağız da. Şöyle kameraya tıklayayım. 75 dolar bunu alabiliyoruz. 6 güç veriyor. Tamam, bunu al. Başka ne alabilirim? Monitör. Kasa. Kasayı değiştirebiliyorum. 250 dolar. USB üçlü. Kasa da alalım. Bayağı bir ödeme yapacağım ama.
Yani satın al. Hayır. Ne kadar çok bildirim geliyor ya. Bu ne? Yeter. Güzel. Süper oldu. Yeni kameramız. Aha geldi. Bunlar oyun muhtemelen. Güzel. Diğer oyun. Hop açalım. Diğer oyunumuz geldi. Hadi. Kameramız geldi. Değil mi? Süper. Artık daha HD yüksek çözünürlük kameramız var. Kasamız geldi. Oh be, sonunda kasayı yeniledik. <laughs> Sonunda kasayı yeniledik. Bu ne? Onayla ortak maaşları, öğrenci evi, kirayı ödedim. Tamam. Burada ne açıldı? Bir şeyler açıldı sanki burada. Maksimum ampul arttı. Onu diyor herhalde. Burada Skill Tree'de ne bu? Kutu açılımı yapabiliyormuşum. Epic, ortak sonunda collaboration. Başka arkadaşlarımla video çekebileceğim. Süper süper süper. Yeni oyun videosu. Sinemaya davet. Hayır, sinemaya falan gitmeyeceğim. Evde izliyorum ben. Sinemada izleyince çok konuşuyorlar. Bunun popülerliği çok iyi. Bir kere önce ilk izlenim videosu çekelim bir tane. İlk izlenim. Çözünürlük süper yüksek çözünürlük. Çözünürlüğümüz arttı. Standart çözünürlük oldu. Tek yönlü olsun. Çek abi. İstasyon 1 zaten. Toplam cihaz gücümüz 12. Güzel. Cihaz gücümüz arttı demek ki artık. 35.000 abone oldu. Süper ya. Müzikli giriş, havalı selamlama. Okey. Havalı selamlama. Sonra komik olmayan yorum. Konu dışı yorum. Öyle genel geçer konuş. Bıdı bıdı bıdı. Tehlikeli bakış. 14 kaldı. Profesyonel yorum. Profesyonel yorum olsun. Tamam. Pozitif etki yaratır. Bu ne? Komik yorum olsun. Senaryo bayağı bir 10 oldu. Güzel. Şarkılı yorum, kutlama çığlığı. Tamam. Böyle bağır çağır. El sallayarak bir de vedalaşma kartını seçiyoruz. İleriye tıklayalım. Güzel. Bence bu rekor kırdıracak senaryoda. Bence öyle olur. Senaryo. Ah, kırmadı. Performans doldu ama. Video kalitesi ve düzenleme arttı. Bu da PC'den dolayı olabilir. Videoyu yayınla. Şimdi uyu artık, yeter. Bayağı yorgun. Baksanıza. <laughs> Gözlere bak. Horluyor la. Duydunuz mu? <laughs> Kız horluyor. Tanışmak için konuşalım mı? Yani hayır. Konuşmasak da olur yani. Tamam, bir kart kazanmışım. Okey. Şimdi bu yayınlanana kadar ne yapsam? Bilgi. Bilgiye tıklayınca ne yapıyoruz? PC özelliklerini mi anlatıyor bana? 1 GHz işlemcim falan var diyor. Mesela yükselt deyince yani alışveriş yapacak. Bilgisayar çalışıyor dedi. Okey.
Ha, popülerliği yüksek ama niye bu kadar dislike veriyorsunuz? Ayıp ya. Yeni bir tane oyun videosu. Bu sefer gameplay yapacağım. Popülerliği çok iyi. Oynanış olsun. Videoyu başlat. İstasyonu yaptım. Tamamdır. Abone kaybediyorum ama. İnşallah bu sefer <laughs> abone kaybetmem. Dans ederek selamlama. Dans et. Patlat bu videoyu. Alaycı yorum. Konu dışı yorum. Hadi bakalım nasıl olacak. Şarkılı yorum. Tamam. Dans et. Ya da müzikli. Komik ol. Komik yorum. Sonra profesyonel kutlama çığlığı olsun. Sondan bir önceki bu son zaten ya. Tamam. Yine tamamını kullanamadım bak ampullerin. Güzel. Buraya koyalım abi. Yerlerine yerleştirelim. İşle diyelim. Bir görelim bakalım nasıl olacak. Video yayınla. İnşallah bu sefer çok abone kaybettirdi. Kötü kötü kötü. 300 abone kaybettirdi. 310 daha artıyor. Hayır. Hayır. <laughs> Bir şey mi öğrense, ne yapsa? Ne öğrensin biliyor musunuz? Temel video düzenleme öğrense sanki o iyi olabilir. Temel performansı arttırırsa 120 dolar vereceğim. 5 günde mi öğreniyor? Süre 5 gün. Temel bilgisayar bilgisi. Arıza oldu mu kendim çözebiliyorum. 20 dolar vermekten kurtulabilirim. Temel dijital efektler diyor. Süre 5 gün. Bence temel performansı arttırırsam pahalı ama değer. Onu bir görsün bakalım. Yani bir taraftan da yükleniyor. <laughs> Ciddi ciddi okuyor. 5 gün diyor. Her gün böyle biraz biraz okumam mı gerekiyor? Yani o anlama mı geliyor acaba? Hı? Merak ettim. Bakalım inşallah bu pozitif olur var ya, bu çok kötü oldu. İlk izlenim videosu çok. İkinci izlenimde dislike çok. Yandık valla. Bu videoyu kim düzenledi? Düzenlememe niye laf ediyorsun ya? Düzenlememin nesi var? Artık böyle çektiğim sırada yapmasam mı acaba? Bu arada abone kazandırıyor. Nedense ilk video böyle dislike çok, yani çok olsa bile olmasa da belki abone azaltıyor. Çözemedim. Bir önceki oyunda da öyle oldu bak hatırlarsanız. Harbiden bir önceki videoda da öyle oldu. Orada 36.000 abone oldu lan. Oo, süper katladı ya. Süper. Temel performans. Harbiden çok yavaş öğreniyorsun ha. 5 gün sürüyor demesi ondan da galiba.
Güzel. Hediyelerime de az kaldı. En çok izlenen 500K izlenmeye az kaldı. Güzel. Bu video bir tane yeni oyun videosu yap. Aynı oyunu mu çeksem, şunu mu çeksem? Mesela Fighter'ı çekeyim ya. Bu daha pahalı oyunda. Bu daha pahalı oyundu. 98'de 96'da bunu çekeyim. Direkt oynanış mı çeksem? Sanki oynanış ya da ortak çekebilir miyim bunu? Bir ortak deneyelim. Arkadaş yok ki, tanışalım demişti birisi, tanışmadım diye değil mi? Direkt oynanış çekim bunda. Kursu durdurdum şimdilik. Sonra devam ederim. Tamam, devam. Devam. Direkt bölüm çekin bakalım ne olacak. Bayağı popüler ve pahalı da bir oyun yani. İnşallah iyi puan kazandırır bize. Müzikle giriş. Tamam. Sonracığıma komik yorum. Tamam. Performans niye sıfır ya? Mutlu ifade. Heh, şimdi performansa verdim. Alaycı yorum, ciddi yorum. Ciddi yorum da hem senaryo hem performansı da veriyor. Güzel. Şarkı kutlama çığlığı sesi de versin biraz diye aldım. Bitişte de zaten el sallayarak vedalaşma. Güzel. Ve bütün puanları kullandım bu sefer. Abi yani al bunu buraya koyayım. Çok puanı var. Madem öyle bu sefer çektiğim sırada koymayacağım. Madem öyle hadi bakalım. Bu sefer düzenleme ne olacak? Oha, harbiden rekor kırdı düzenleme. Harbiden rekor kırdı yani. Acıktın mı? Aç mısın? Dişlere bak. Acım. <laughs> Süper ya. Ne var? Ekmek sınırsız. <laughs> Sosisli. Sandviç ye. Tamam, sandviç ye. Ne kadar doyuruyor? Yarısı doldu. İyi tamam, tanışırız. Yemek ye bir tane daha. Aa, birisiyle tanış. Bu video yüklenene kadar beklemeliyim. Bilgisayar çalışıyor. Tamam bekle. Birisiyle tanışalım dedik. Onda da bilgisayar çalışıyor diye tanışamadım, iyi mi? Tamam. Bir de uyu. Nasıl olsa daha yükleniyor. Aa, pozitif. Pozitif daha ilk videodan. Süper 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 süper. Birisiyle tanışmam lazım yalnız. Birisiyle tanışmazsam olmayacak. Fighter'dan bir video daha yapayım. Bence sevildi. Hatta ikinci videosu daha da beğenilecek bence. Oynanış, videoyu başlat. Standart ayarlar. Zaten kaliteli. Şu kameraya bak. Bende bile bu kadar büyük kamera yok. Harbiden ha. Havalı selamlama. Senaryo. Okey. Havalı selamlama başla. Sonra ciddi yorum ol. Puan kullanalım. 24 puanım var çünkü. Şarkılı yorum. Tamam, şarkılı yorum olsun. Ne var? Konu dışı yorum, komik yorum. Tamam.
Başka? Mutlu ifade olabilir, kutlama çığlığı olabilir. Kutlama çığlığı olsun. Puanların hepsini kullanamayacağım değil mi? Cık, hepsini kullanamadım. Çünkü çok puanlı kart denk gelmedi. O da enteresan zaten. En çok puanlısını artık birinciden hemen sonra yapacağım. Artık öyle yapacağım. Nasıl? Yeni taktiğim bu. Bir arkadaştan istek. Şimdi bunu işliyorum diye videoyu yayınla, bence iyi oldu. Al, yine tanışamayacağım birisiyle. Bir arkadaştan istek. Merhaba Atargi. İyi videolar kaydettiğini duydum. Hani PS üzerinden Freak Monkey üzerinden oynanış videosu. Benim için bir oyun kaydeder misin diyor. Kendi oyunu galiba. Benim için çok şey ifade eder. Çünkü ben şu anda kayıt ve yükleme. Ha, bu YouTuber, ona yardım edeceğiz. Üstüne de para kazanacağız. Tamam. Oyunu yolla. PC oyunu değil mi? Konsol değil. 50K aboneye ulaş. Ne bu? Tarihinde Fieri. Nisan 18'den önce şey yapmam gerekiyor. Şu oyunu Fieri Monkey'i çekmem gerekiyor. Sanırsam çekerim. Dur. Bitsin şu. Şu düzenleme bitsin. Yükleme de bitsin. Yükleme bitene kadar bir şey yapsam mı? Git kursa devam et. Birkaç saniye kursa bakıver bari. Çok uzun sürecek zaten o. O kursu bitiremem ama bitirirsem bayağı iyi olacak. Tamam, yükleme bittiği anda o süper. Tam tahmin ettiğim gibi. O kadar pozitif oldu ki bu patlayacak. Bu video patlayacak. Fiery Monkey. Abi konsolum yok benim. Gözünüzü seveyim ya. Üf. 262 dolar var. Konsol ne kadar? Artık konsol alayım yani. Ne yapayım yani? Ne yapacağım? Honey. Oha. Çok pahalı ya. Çok pahalı oğlum. Oha. Microsoft Z-Box. Bir de mesela bir konsol herhangi birisini almam yetiyor mu yani? Hani her konsola uygun mu? Dur bakayım oyuna tekrar. Ne konsolu bu? Konsol satın al. Hani normal herhangi bir konsolu satın al diyor değil mi? Bana öyle geldi. Bana öyle geldi. Bu arada 1000 abone getirdi bu. Güzel. Son videom süper. Patladı yani. Ucuz bir konsol alayım o zaman. Konsola tıklayacaksın ya. Şu konsola tıkla. Mesela şunu alsam işimi görecek diyor. Zaten bunu alırsam param kalmayacak. Ya da alsam mı lan? Son videodan iyi para geldi. Al geç lan. PlayStation'a benziyor. PlayStation mı acaba? Ah, çok pahalı olacak ya. Neyse.
Neyse. Şu videodan bir tane daha çekeyim. Benim popüler olan nerede? Fighter. Abi çekmem lazım. Para kazanmamız <laughs> gerekiyor. Gittik konsol aldık arkadaşımızı mutlu etmek için. Ama 250 dolar mı ne verecek yani? Videosunu yayınladıktan sonra iyi para kazanacağım arkadaşlar. Hani parasını geri getirecek. Üstüne para kazanacağım. Havalı selamlama böyle. Senaryo 2 puan. Tamam. Komik yorum. Yine 3 puan kullandı. Ciddi yorum aslında alsam iyiydi. Şarkılı yorum, kutlama çığlığı, prodüksiyona biraz vereyim. 11 puan. Bilgisayar bozuldu bu arada. Cızıt cızıt duyuyor musunuz sesi? Ciddi yorum. Oo, yetecek mi son puan? Yetecek yetecek, tamam, güzel. Sonra da el sallayarak vedalaşma. İleri. Ne demiştim? İkinciye her zaman artık en çok puan, en çok puanlı olan şeyleri koyacağım. Kartı olan koyacağım. Rekor geldi. Düzenlemede yayınla, şunu da tamir et. Konsolum da geldi. Konsolu nereye koyacaksın? Ha, bir şey oraya koydu, güzel. Birisi kapıyı çalıyor. Satarak video oyunları satıyorum diyor. 40 dolarlık makul bir fiyat için inanılmaz bir oyun. Hayır. Almayayım. Sokak satıcısı <laughs> hayal kırıklığına uğramış bir şekilde gider ve de hikaye yazmışlar. Ancak yollarınızın tekrar kesişeceğini hissediyorum. <laughs> Oğlum nasıl çeviri yapmışsınız ya manyaklar. Yine oyun videosu diyelim. Konsolumuzu seçelim, arkadaşımızdan para gelsin. Oynanış ya da ilk inceleme de olur. Ne bileyim ya. Ya şimdi niye konsol satın al diyorsun? Var benim konsolum. 200 ödedik, 70-80'e geri satılıyor. Ya hangi konsolu alacağımı niye söylemiyorsun? Nereden belli? Kör müyüm ben arkadaşlar? Hani yok işte. Direkt normal konsol al diyor. Hangi konsol alacağımı da demiyor. Şu oyunları satayım bari. Eskileri satayım. Buradan satılıyormuş. Oyun seç. Ah, neyse. Demek ki farklı konsollar olması gerekiyor abi. Bu ne ya? Bu ne ya? Canım sıkıldı. Şimdi dur. Popüler olmayanları geri satıyorum. 3 dolar, 5 dolar gelsin, bir şeyler var yani. Güzel. Burada 216 abone getirmiş. Üçüncü videomuz. Bu popüler değil. Bunu da sat. Güzel. Oyun seç.
Bunu da sat. Bunun da popülerliği kalmamış. 20 dolar iyi getirdi bu. İyi iyi. Paramızı kurtardık eski oyunları satarak Allah'tan. Abi yani 3 tane 4 tane o konsolun mu olması gerekiyor yani? Ne yani? Ne yapacağım ben? Kaç tane konsol almam gerekiyor? Neyse. Bir tane Fighter videosu daha çekelim şimdi. Para kazanalım. Oyun seç. Tamamdır. Fighter değil de diğerini çekeyim. Şuna. 72'ye ama 86'ya. Fighter da 86. Hangisini çeksem? Katolik'ten bir tane çekeyim ya. Boşuna para ödemiş olmayalım. En azından kendi parasını çıkarsın. Çek bir tane. İkinci bölümü oluyor zaten bunun. Fighter'dan 3 tane çektim. Bundan da bir tane daha çekeyim en azından. Hop. Niye öyle oldu? Heh. El sallayarak falan filan dans ederek 2-1 puan. Oo, bunda hiç puan yok ya. Kafama göre verdim ama çok puan verdim. Komik olmayan yorum. Puan yetecek mi? 6 tane var abi. Puan yetmeyecek ki. Mutlu ifade. Hiç yetecek gibi gelmiyor. Bitecek zaten baksana. Ciddi yorum. Bitti zaten. Aynen. <laughs> Seçemiyorum. Ay, ay. Ne yapayım? Mesela şöyle olsun. En çok puanlılardan biri bu. Pozitif olsun. Böyle de bitiversin. Bakalım. Belki etkili olur. Video düzenlemede yine rekoru geldi. Ne yapıyorsun hacı? Oyun mu oynayacaksın? İyi sen oyna, ben uyuyorum. Gitme gitme. Oyna. Aa bak şeyi oynayamayınca <laughs> bilgisayar oynamayınca artık konsolu oynuyor. Oh ne ala memleket. Aç mısın? Dişlere bak dişlere. Tamam al yemek ye. <laughs> Sandviç ye. Burada yemek de satın alayım. Biraz daha bitireyim de. Yemek de satın almam gerekecek. Bir tane daha ye. Aç kalma ye. Bu arada ikinci video fena değil. İyi sevildi bence. Abone de getiriyor. Para da getiriyor. Ben bu bölümde 50-60 bini geçerim rahat diye düşünüyordum da ucu ucuna anca yani. Senden yapmak istediğim şey değil. Sana güveneceğim. Ya hangi konsol için olduğunu söylemiyorsun ki. Yolladın bana bir oyun. Yolladım bir oyun. Hangi konsol olduğu belli değil. Allah'a emanet. Kafana göre yolluyorsun. Git çalış. Bak senin yüzünden gidip 10 saat çalışacağım. Parasız kaldım. Bir de artistlik yapıyor bana. Sana güvenemeyeceğimi biliyordum böyle. Yürü git. Adam hasta etme. Kaç tane? 5 tane konsol mu alacağım bir tane oyun için ya?
Değil mi? Hangi konsol olduğunu söylemiyor arkadaşlar. Oyunda bir en gıcık olduğu yer orası aslında. İkinci kez bu sorunla karşılaşıyorum. Daha önce de karşılaşmıştım. Güzel. Geldi kızımız. Biraz para da kazandı. Nice. Sonucu göster. Güzel. İlgi %54. Fena değil işte. Sohbet etmek ister misin? İyi tamam, ediver bari. Kızımızın canı sıkkın. Biraz sohbet etsin. Yeni kart açılmış herhalde. Bakayım. Ne bu? Yeni. Nyan Cat. Nyan Cat mi? Oha, 6'ya 8 yalnız. İstediği puana bakar mısın? Abi ben onları nasıl kullanayım? Sıkıntı. Bilgisayarın puanı artması gerekiyor değil mi? Bunun kaç tane verirse o kadar mıydı acaba? Hatırlayamadım bak. Alejandro ile bayağı bir sohbetimiz arttı. Çok mutlu. Senin gibi bir arkadaşı sahip olmak harika. İnanılmaz dostum açıklamanın sahibi. Tamam. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Alejandro. Alejandro. Eve davet et. Aa, eve davet et var. İlişki. Geliyor. <laughs> Aha, Alejandro geldi. Aha. Aha. Yakışıklı çocuk ha. Hoşlanıyor musun? Ne haber? Nasılsın? İyi misin? Aha. Aha, iki kız oldu. Konuş. Konuş konuş, çocukla konuş bir. Bir videoda ortak çalış. Tamam. Bir videoda ortak çalış. Aa. Fighter Jet'i beraber oynar. Demek ki eve davet edince ortak yapabiliyorum. Ha, mutlu oldu. O nasıl bir gülüş lan? Oğlum. <laughs> O nasıl bir gülüştü arkadaşlar? Allah'ım ya. Çek bakalım nasıl olacak. Ortak Fighter. Bizim çok tutan videomuzu bir de ortak kaydetsinler. Bence patlayacak bence. He. Biri oturuyor, biri öyle mi duruyor? <laughs> Tabureye oturdu. Güzel. Müzikli giriş. El sallayarak merhaba. Tamam. Süper. Çift çift puan mı verecek acaba? Ciddi yorum, komik yorum. Heh, heh, heh. Garip garip oynuyor. Mutlu ifade. Tamam. Pozitif bir video çekelim bakalım nasıl olacak. Ciddi yorum oluversin burada. Tamam. Aa, kötü oldu. Puanı düştü. Şarkılıyorum. Bitiş. Hah. Tamam, puan yetti. Yetmeyecek zannettim. Bakalım nasıl olacak. Partiye davet. Hayır. Parti istemiyorum. Video düzenleyeceğim oğlum. Görmüyor musun? Video çektik. Adam hasta ediyorsunuz ya. Bunda niye sıfır lan, hiç puan yok?
Ay, hiçbir fikrim yok ha. Şöyle yapıverelim bakalım. Hop. Yeni seviye, yeni seviye. Hepsinde yeni seviye. Süper oldu. Süper oldu. Şöyle bir uyusun. Alejandro. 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 Oğlum yürü git. İlla evden mi kovman gerekiyor seni? Defol git lan. Şş. Yürü git lan. Evde yalnız kalmayı seviyorum ben. Vedalaş. Tamam. Hadi. Yürü git. Adamı hasta etme. <laughs> Bu kızın evinde o kadar uzun süre durulur mu ha? <laughs> Evet. Puanlar çok iyi. Güzel. Yorumlar gayet iyi. 2 tane negatif yorum. Olur öyle. Aa, süper. Abone kasıyor. Bir arkadaşına istek. Selam atamıyor. İyi videolar kaydettiğini duydum. Hayır abi, istemiyorum. Oyun oyun yollamayayım. Lanet olsun ya. Sonra konsol alıyoruz. Oyununuz oynanmıyor falan. Kafanıza göre, platforma göre yazıyorsunuz. PC oyunu yapın kardeşim. <laughs> Ya da PC'yi destekleyin, değil mi? Güzel. Ortak oyun da çektik arkadaşlar. Arkadaşımızla. Süper oldu. Ay güzel ya. Bu oyun keşfet keşfet bitmiyor vallahi. Böyle çekmeye de devam edeceğim. Çok hoşuma gidiyor çünkü bu bölümler arkadaşlar. YouTubers Life, hani senaryo ve strateji çok seviyorum ve bu adamlar da senaryo ve stratejiyi çok güzel harmanlamışlar bu oyunda. Hani hem böyle stratejik kararlar veriyorsunuz hem de simülasyon da oynuyorsunuz. Hani bu bir sim yani, bir yerde muhabbet ediyor, sohbet ediyor, keyfi yerine geliyor sonuçta bu arkadaşımızın. Değil mi? Biraz Sims'e benzerliği de var, yok değil yani. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.